Şimdi. Heh. Tamam, hoş geldiniz. Şunu bir takayım. Restart istemiyor ya. Bir gariplik var ama anlamadım. Ya da istiyordur belki, ne bileyim. Screen shake olsun. Vibrasyon açık olsun. Replay introduction. Video. Control. Gamepad style. Nintendo. Bunları öğreniriz. Aa, oyun hızını düşürme diye bir şey var. Text rendering. Oha, high definition <laughs> özelliği var lan textlerde. Ne gerek var ki? Hold auto slash. Auto slash ne ki acaba? Devam. Bakalım nasılmış. Beta'da oyun. 10.000 bot yaradı. Ya daha çok oyun var şeyde. Üzerimden çıkartmam gereken de. Aslında bugün 15'er dakikadan onları 9'a kadar falan bakabilirim ya. Ama bu oyun sarar beni büyük ihtimal. Ne diyorsun ya? Abi roguelite oyunsun. Bana hikaye yazma ya. Öleceğiz öleceğiz dirileceğiz işte. Nasıl hapşurmak lan? Ne zor lan görmek. Ha. Duvarlardan yapışa yapışa bir yerlere gidilebiliyor böyle. Okey. Tamamdır Ekoran. Tamam. Ha, yürüyor böyle duvarda. Yok, beni çok sarmadı ya. Nedenini bilmiyorum. Ha. Ha. Böyle Floor is lava tarzı. Okey. Okey, anladım.
Oradan ona sekeceğiz ama nasıl yapacağız? Fly time var. Şöyle. Oha, döverken yön veriyorsun. İlginç bir mekaniği var oyun. RB ha? Vay vay vay. İyi de. Nasıl çıkacağım oraya? Ha, öyle basa basa. Peki. Ne, ölmüyor bu? Ha, öldü. Ha, Y'ye basıp öyle atıyorsun. Ha, rakipleri birbirine çarptırmaca var. Hı. Reloading energy. Ha, dash'im onunla. Yok. Ha, burada bir şey var. Lan. Okey, uzaktan vurmaca da var. Isaac gibi evet biraz ama daha portatif gibi. Ne yapacağım burada? Enerji bitti. Ha. Ha. Boncuk toplamacı. Wow. Fena vuruyor ha. Lan zor ha. Oha oha. Oo. Anladım şimdi. Aha, kuantum bozukluk tespit edilmiş. Ha, buradan diğer taraflara. Güzel.
Senin mikrofon sesi algıladığında ekranda cızırtılar geliyor. Sadece bende mi var? Cızırtı değildir o ya. Fanın sesidir. Dur kapatayım. Şeye girdim ya biraz önceki oyunda açtıydım. Ha, şey. Metroidvania. Okey. Random map'ler. Ulan. Oha deli iş ha. Müzikler falan da. Ya bu arada şeyden kaçmak çok zor. Bu ne ananın amı ha. Okey. Daha aşağı. Çok hızlı oyun lan. Çok hızlı ve zor. Gözü yorulur insanın bunu oynarken. Ama ölmek zaten mesele. Belli ki. Evet. Skill tree. Topladığın boncuklar. Give more permanent max HP, allows you fast travel, any visited room. Değişik bir skill tree var. Ground point, resilient. Bu tarafta ne var? Oo, kombolar keyiflidir ha. Deadly combo. Dayı sen kimsin? Ya oyun belli, oyun yapmayı bilen adamların elinden çıkmış. Ama şey, çok niş bir oyun yani. Aşırı roguelite. Yani herkes beceremez bir de yani. Açıkçası ben oturup buna alışacağıma Dead Cells devam ederim yani. Ya da ne oynamıştık geçen? Baksana deli iş ama.
Ha bir de yere değince de canın gidiyor. Oha. Lan sıkma lan. Piçe bak. Az buz da sıkmıyorlar ha. Bir de yerden sekiyoruz anasını satayım. Aşağı. Of, tam deli iş yani. Tamam, zevkli kısmını anladım biraz oyun. Sarar sarmasını. Şu ne? Bir şey değil. Ya gizli odalar falan da vardır burada kesin. Heh, mesela. Bir şeyler alacağız. Altar of Blood. Choose the One Blood Blessing. Fusion Core. Blast reloads energy slowly recharge automatically while there are enemies around. Real creates position map to area. Create dediği burası mı? Turbo load. At least one health item. Judges. Ben aşağı gidelim. Sallan. Piç, oraya niye sıkıyorsun? Deli iş ya. Buraya geldik. Buraya indik. Grinding chill. Akıcılığı çok iyi oyun. Yani çok hızlı kaçabiliyorsun. Çok hızlı saldırıyorlar. Havada kombolar birbirine bağlanmış, hızı çok fazla. Yani oyun sürekli kopmadan alışan için bayağı hızlı oynanabilecek bir oyun. Ne bu? Ver. Lan da aşağı.
Lan ölmedin mi? Ha, buradan bir yere çıkamadık. Kaldı 5 can. Ay sikeyim seni. Elin yorulur ha bunu oynarken. Bu ne, ağzımda başla bari. Burada kesin gizli yol var ha. Yokmuş. Niye öyle esti ki bana? Aha. Açın lan. Ne, burayı açmak için K lazım büyük ihtimalle. Klasik. Satranç gibi olur yani. Ne? Grinding ve chill oyun arayan varsa Graveyard Keeper şiddetle tavsiye edilir. Graveyard Keeper neydi lan? Ben oynadıydım bunu, bir dakika. Graveyard Keeper. Hangisiydi oyun ya? O kadar çok indie oynuyorum ki ben. Lan. Ver bakayım. Satranç dediğim bu oyunun komboya alışan için bayağı akıcı oynar. Sonraki hamleyi düşünmeden. Graveyard Keeper neydi ama ben onu unuttum. Ben onu oynadım kesinlikle de. Nesin lan? He. He. Ha, boss geliyor sana. Ha yok. Ha güzel. Güzel de. Bizde o kadar kan yok.
Shockwave. Sıçayım. Disgusting. Please make it disappear. Ama alsak bir işe yaramayacak büyük ihtimalle. Abi mezarcısın, sana ceset geliyor. Witcher'ın yakıldığı bir çağda yaşıyoruz. Ha, tamam. Kimin öleceğine karar verdiğin oyun değil mi? Oydu değil mi o? Lan neydi oyun ya? Yok o değil. O neydi, o başkaydı ya. Ben oyun oynamadım o zaman. Aha boss geldi. Lan onun örekisi. Lan bir de yerden sıkıyorlar. Ama yani. Ya boss mus anlamam öyle. Bir kere tutturunca, yakalayınca şeye, stun'a sokuyorsun. O iyi oluyor. Ammo crate. Aşırı olmuyor mu var ama bayağı deep grinding. Ne zaman çıktı oyun? Karıştırıyor muyum o net anlarım şimdi. Lan bir canımız kaldı bu arada. Allah kahretsin, üstüne koştum. İçinden geçemiyor ya daş. Neyse bu kadar yeter. Oyun bu şekil. Hızlı, akıcı. Bir boncuk mu alabilmişiz? Allah, bir boncuk almışız. Böyle böyle açılıyor. %6. Ta buralarda neler var acaba? Yani içeriği dolu. En az bir 20-30 saat oynatır kendini. Eğer sevdiyseniz. Dayı sen ne yapıyordun ya? Neciydi la bu? Neyse. Güzel. Çalışır. Çok aşırı mükemmel değil ama. Sarar. Kaç para bu oyun? Bakalım. 2018 full çıkış tarihi. Ha yok, ben onu oynamadım herhalde. Dur bakacağım şimdi. Şimdi Help Will Come Tomorrow zaten prologunu oynamıştık. Ulan.